Prens dizisinin bu kadar büyük bir fenomen haline gelmesinin ardında sadece cesur senaryosu ve keskin mizah anlayışı değil, aynı zamanda başrolde yer alan başarılı oyuncu Giray Altınok'un olağanüstü performansı yatıyor. Dizinin ana karakterine hayat veren Altınok, seslendirme sanatındaki üstün yeteneğiyle bu karakteri unutulmaz kılmayı başarıyor. Sesinin tonlaması, vurguları ve karaktere kattığı ince detaylar sayesinde animasyon dünyasında bile gerçekçi ve etkileyici bir oyunculuk sergiliyor.
Sen de bir ateşi yakamadın be geri zekalı embesil. 2 saattir aynı tahtaları birbirine sürtüyorsun. Donduk burada be!
Onun sesi, Prens karakterini sadece bir animasyon figürü olmaktan çıkarıp, adeta yaşayan bir ikon haline getiriyor. Dizi, toplumsal figürleri ve iktidar odaklarını karikatürize ederek keskin bir hiciv diliyle eleştirmesiyle öne çıkıyor. Ancak Prens, bunu yaparken sıradan bir komedi olmaktan çok daha fazlasını başarıyor. Senaryo, zekice yazılmış diyalogları, olay örgüsündeki ince göndermeleri ve yer yer absürt mizahı ile izleyiciyi her sahnede şaşırtıyor.
Kolay gelsin. Macar krallığı bu taraf mı? Burası da Macar sınırı. Tamam. Şöyle sizi biraz. Güzel. Şöyle biraz daha geriye doğru. Çok güzel. Evet. Yaz. Döneminde sınırlar genişletilmiştir. Dolaptaşlara. İyi günler.
En önemlisi de, insanların içten içe düşündüğü ama dile getiremediği konulara, mizahın gücüyle cesurca dokunuyor. Bu sayede, dizi yalnızca bir eğlence aracı olmaktan çıkıp, toplumda bir tür rahatlama ve eleştiri mekanizması haline geliyor. Bu güçlü anlatımı destekleyen en büyük unsurlardan biri de Giray Altınok'un karaktere kattığı benzersiz ruh.
Bir şey de diyemiyorum ki çocuğa. Bir günlüğüne Fransa'ya geldik. Ben babasını öldürdüm, sen anasını. Al bunu. Bu yüzleri unut, tamam mı? Hatırlama bizi. Büyüyünce de bizden intikam alma ne olur.
Onun sesi olmasaydı, Prens karakteri bu kadar etkileyici ve unutulmaz olamazdı. Sahnedeki en ufak bir nefes alışverişi bile karakterin psikolojisini yansıtıyor. Sesinin tonu bazen alaycı, bazen duygusal, bazen de patlayıcı bir enerjiye dönüşerek sahnelere bambaşka bir boyut katıyor.
Ay, ay! Hiç tutamadım, hiç tutamadım. İmdat!
Bu da diziyi yalnızca görsel bir şölen değil, aynı zamanda işitsel bir deneyim haline getiriyor. Ayrıca, PrensDizisi yalnızca televizyon ekranlarında kalmıyor. Sosyal medyada da büyük yankı uyandırıyor. İzleyiciler, replikleri tekrar tekrar paylaşarak, sahneler üzerine yorumlar yaparak ve göndermeleri analiz ederek diziyi yalnızca bir içerik olarak tüketmekle kalmıyor. Onun bir parçası haline geliyor.
Ay. O, e.
Bu da dizinin popülaritesini katlayarak artırıyor. Sonuç olarak, PrensDizisi, cesur senaryosu, zekice yazılmış replikleri ve özellikle de başroldeki Giray Altınok'un olağanüstü performansıyla fark yaratıyor. Yalnızca bir karakteri seslendirmiyor. Ona ruh, derinlik ve unutulmaz bir kimlik kazandırıyor. İşte tam da bu yüzden, Prens sıradan bir animasyon değil, modern dünyanın dinamiklerine meydan okuyan, insanları düşündüren ve kahkahalara boğan bir sanat eseri olarak izleyicilerin gönlünde taht kuruyor.
Çok teşekkür ederim.